Selamlar. Bir saniye. Biliyorum şu an eliniz zaman çubuğuna gidiyor ama videonun bu kısmını atlamadan beni bir dinleyebilirseniz çok mutlu olurum. Malumunuzdur kanalımızın katıl butonu mevcut değil. Çünkü bin abone olmadan katıl butonu aktifleştirilemiyor. Bu durumda sizleri Kreosus'a davet etmek istiyorum. Bu site aslında Patreon'un bir benzeri. Ayrıca Türk sermayeli. Kreosus'u katıl butonu gibi kullanabiliriz. on T L'den başlayan destek paketlerinden birini seçerek kanala destek olabilirsiniz. İsterseniz tek seferlik destekte de bulunabilirsiniz. Link açıklamalarda. Ayrıca kanala abone olarak katıl butonunu daha erken aktifleştirmeme de yardımcı olabilirsiniz. Teşekkür ediyorum. Tekrar selamlar. Bu videomuzda mouse'la oynadığım harika, mükemmel, çılgın bir oyunu şey yapacağız, göreceğiz. Normalde maus serisi için kaydettiğim bu maçı çok mükemmel olduğu için ayrıca yayınlamak istedim. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Videonun başında bahsettiğim hususları da gözden geçirirseniz sevinirim. Ayrıca mouse'la ilgili bir takım ürünleri de e, dükkana ekledim. E, şu anda kupa var ve tişörtlerinden bir tişö-, sweatshirt e, mevcut. Belki siz bu videoyu izlerken sticker da çıkmış olabilir. E, aşağıdaki linklerden dükkana ulaşabilirsiniz. Şimdi oyuna geçiyoruz. İyi seyirler dilerim. Abi namluya vuruyoruz. Hiçbir şey olduğu yok ya. Evet. Abi A T G M'ler geçiyor üstümden ya. Öldü mü? Öldü galiba. Şurada biri mi var? Bana mı öyle geldi? Yokmuş, tamam. Devam.
Bir panzer, evet. O adam Su on biri indirdi ya, helal olsun. Korkulur. Hı hı. Orta geldi. Gitti. Adam direkt öldü ya. Ses var. O bomba geliyor. Öldük. Ölmedik. Güzel. Hayır. Hayır. Gitti. Şurada sanki biri daha var. O beni görmedi mi? Anlamadım. Nasıl görmezsin yani beni? Kocaman ben. Abim orada biri var da. Bak aha gördü. Görmez mi? O da gördü. O öldü. Bak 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 beni arıyor. Beni arıyor bak. Bak, Allah Allah Allah. Oy. Sen ne yaptın? Şu B M P'yi de alabilirsen var ya. Çok fena olur da. B M P ısrarla kaçıyor. Bir yık. Aa. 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 Tüh. Manyak B M P'ye rushlıyorum. Lan. Lan. Sen bir git. Öyle yok. Devam. Allah. Paleti kırmışlar. Çok güzel. Buradan biri geliyor. Çabuk ya. Abi geç, geç tepki verdim. Geç tepki verdim. Bu sesi duyar duymaz dönmem lazımdı. Uf, harikasın ya. Harikasın ya. Topçu geldi. Ben buradan yavaş yavaş topuklayayım. Hı, o beni gördü ama bak görüyor musun? Hayvan gibi alet tabi görür.
Abi şu M kırk sekiz rushlasa aslında güzel olacak da. Of. M kırk sekiz G G. No, hala beni arıyor. Tamam, spotladılar onu. Sıkıntıdayız. Oğlum benim... Aa, cihaz bozulmuş. Namlu kalkmıyor namlu. Kalksa? Kalktı. dört. Hayır. Arkama saklan. Arkama saklan. Al, alamadık paleti. Aldık paletini. Bak şimdi bak. Şu dolsun da şunu al top. Topu bir doldurayım da. Ben seni yüz yirmi sekizlikle tanıştıracağım. Abi öldü adam ya. Arkamda arkamda koru beni. Oo, A T G M geldi. Onu vurursun Type seksen yedi be. Ha anam. Allah, B M P galiba. Şurada durayım. Hani oğlum nerede adam? Gördüm. Gördüm, gördüm. Namluya mukayyet olamıyorum. Aynen, aynen, aynen. Abi kaçıyorsun hemen. Kaçmasan. Abi adam arkama gelmiş, arkama. Adam arkama gelmiş. Abi ya. Ölsem mi keşke acaba? Şuradan mı sıkıyordu lan o? Oy. Az önce vurdum eleman değil mi bu? Şurada bir arkadaş var.
Yanıyor. Ölüyor.
Altitude, altitude.
Falcon'muş. Tehlikeli, iyi ki öldürdük onu. B'de bir adam var. Abi topum bitti ama ya. Hmm. Kaç oldu? altı kilo oldu. altı. yedi kilo oldu.
Altitude.
Hayır ya. Fazla ısrarın sonu. Ses geliyor. Bir takım atışlar. Nerede bu eleman? Gördüm. Hop yavrum benim. Abi adam bu tarafta. Abi hitledim. Hitledim. Hiçbir şey olmadı adama. Ama şimdi öldü. Abi dokuz kill aldı oldu ya. Şu maçı almamız lazım ya. dokuz kill ya. Bu arada abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Abone olalım yani. bin aboneye ulaşmamız lazım. Hadi. Arkadaşlarınıza tavsiye edin. War Thunder sevenlere. Lütfen. Şu an tek başımayım ya. Gelen var. <laughs> Abi on oldu artık ya. Hadi ya, ne olur ya. Niye ben tek başımayım şu an? Buradan gelen var. Görmüyorum. Nereden sıktı lan? Bir yerden sıktı ama. Göstermiyor da.
Şu, abi hayır. Hayır hayır hayır. Abi her yerde adamlar, her yerde. Adamlar her yerde. Abi silah gitti ya. Silah gitti ya. Dikey nişan gitti. Top da gitti. Dayan lan. Dayanamadı. Anla ki yapacak bir şey yok. Maç bu kadar. Yani bir daha uçakla girerim ama manası olur mu? Abi bu eleman da Türk. Bir yardımcı ol ya. Çeviremeyeceğiz ki maçı. Adam yok. İki kişiyiz galiba diyeceğim. Yo, ben tek kişiyim şu anda. Hakikaten tek kişiyim. Uçak var galiba. Aynen. Göremiyorum. Hop, hayır hayır hayır. Öyle yok. Dur, kim var? Kimse yok. Adam dikepledi sadece. Yani herkes bana ateş ediyor. Bunlar da iki kişi falan. Oo yo, adam kepte. Göremiyorum ama. Gördüm. Yok abi, ben bunlara bir şey yapamam ki. Ağır hedefler bunlar. Yenildik.
Evet, bu noktaya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ee, hala izleyen varsa, genelde bu noktadan sonra insanlar videoları kapatma eğiliminde ama hala siz buradaysanız gerçekten çok değerli insanlarsınız. Ee, sizi seviyorum. Eğer abone değilseniz abone olmanızı rica edeceğim. Onun dışında videonun başında bir şeylerden bahsettim. İşte e, mouse'la ilgili ürünler vesaire falan filan. Ayrıca Kreosus maddesi çok önemli. Bunlarla ilgili linkleri de aşağıda bulabilirsiniz. Çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.